Sıcak değil mi ya?
Çok sıcak, çok sıcak.
Değil mi? Nadia, çok sıcak. Şey mi açsak acaba, klimayı mı açsak? Çok terledim ben.
Kumandası şu masanın ucundaydı.
Öyle mi?
Nadia istiyorsan buzdolabından bu soğan getir. Belki başın sıkışır, yardım lazım olur.
Tamam bir bakayım.
Ben de sizin klimayı kumandanı almasına yardım edeyim Çağla'nın.
Yok, şurada olması lazım.
Nerede tam olarak?
Aman ne yapıyorsunuz?
Ha?
Ha?
Düşlerim kanayansa sadece dizlerim. Kalan yaralarım ve izlerim.
Ne oldu, yardım lazım mı? Çağla yardım etsin.
Düştüm kalktım ve izledim. Dostlarımla son küsüşlerim. Ama ardından ilk öpüşlerim ve yalan biraz dönme işlerim.
Tamam sakin ol. Tamam, sakin ol.
Biz niye koskocaman bir porno sitesine döndük bugün itibariyle?
Ellerini arkada
Bütün kategoriler var. Ofis, homemade, amatör. Yapmamamız lazım. Profesyonel, polis, kostümes, high health.
Sürpriz yapacaktık.
Hiçbir şey hak etmiyorsunuz siz. Siz mutlu olun diye yaptık. Bugün kolye aldınız ya bize. Çok mutlu olduk biz.
Çağla dedi ki biz de bir kere verelim ödeşi.
Tamam döner misin? Üzerinizi arayacağım hanımefendi.
Ona çikolata vermedim.
Ay.
Bakayım.
Lan oğlum.
Önümden. Ha.
Dur bakayım.
Kalk.
Amına koyayım. Allah belanı.
Evet, işte aradığım sahneydi.
Gerizekalı.
Tamam.
Bu kategori sevmiyorum.
Çok güzel sahneydi.
Bu kategoriyi sevmiyorum.
Çok duygulandım. Of çok duygulandım.
Allah belanı versin ya.
Kardeş kardeş için.
Salak
Kim yazdı?
Aç kapıyı.
<laughs> Tamam dur. Kim yazdı?
Konum at, konum at, konum at. Konum at, konum at. Neredesin? Neredesin?
Güzel ya. Ben kasaba tarafını daha çok seviyorum. Abi Can'la en çok RP yaptığım yer burası zaten ya. James'le de çok yaptık. Herkes bilmez bak. Can Crow'un eski evini göstereyim size. Ananı spawn oldu lan. <laughs> Bir şey diyeceğim. Spawn oldu değil mi? Ben yanlış görmedim.
Kişi görüş açımda.
Olumlu.
Vuruldu.
Hemen bana mı dedin?
Ne?
Yok mu bir eskortumuz mu? Ne diyorsun oğlum?
Böyle gitmeyeyim canım.
He öyle eskort, tamam. Ya cruiser'la giderler ya.
Burada mı senin aracın?
Burada.
1, 2, 3, 4, 5.
Sen bence çok
Buyurun memur bey.
Sayıma geleceksen çok zararda çıkarsın. Delikanlı.
Yok ya, ben başka bir şey için saydım.
Ha iyi.
Ha iyi.
Alabilir mi hepimiz annen?
Hepinize iyi günler.
Efendim anlamadım.
Efendim?
Tekrar eder
Yaşar'a dedim ya. Arabayla gelip annesi alacak bizi.
Ha, arabaya sığarız ya, sıkıntı olmaz.
Ne oldu, siz bir üstünüze alındınız, hayırdır?
Yo, neyse bir şey demek istemiyorum.
Neyse arkadaşlar çıkalım, tamam hadi.
Yaşar annen alabilecek mi bizi?
Arayayım da çağırayım ya.
Ara.
Şu arabayı getirsin
Hadi kapıdayım ya, kaç saattir bekliyorsun.
Gerçekten ya.
Oğlum niye?
Arkadaşlar hala şansınız varken bu yanlış yoldan dönebilirsiniz, haberiniz olsun.
Merak etme, sana bir zarar falan gelmeyecek.
Yok,
çekil be babacığım, bir çekil be.
23. 20
Da yakılır.
Evet, gerekirse can da yakılır. Hı hı. Ama biz onu yapmayız, yapmayacağız. Velhasıl konuma geleyim. Bu adamların canını yakıp bir şekilde suçu taksicilerin üstüne bırakacağız.
Bunlar çok güçlü bir ittifak olacak.
Taksicilere de bu durumu izah edeceğiz ve onlar, o ekibin delikanlıları, o masum canları kurtarmak için yola çıkacaklar taksileriyle. Çeri de çöpü de durağa bırakacaklar. Bu sayede biz devreye tekrar, yani siz de beraber devreye girmek zorundayız. Çeri çöpü alıp
Durak boş kalınca basacaksınız diyor.
değerlendirmek için.
Onun istihbaratını biz size vereceğiz. Hani kaç kişi var, belki iptal edeceğiz, belki de uygulayacağız. Onun istihbaratını vereceğiz size.
Yani bu olay daha çok ne olur ne olmaz.
Yaşıyor efendim.
İn arabadan Osman. İn arabadan.
Yani o olay anı.
İsminiz neydi acaba?
Ben de ona göre işlem yaptım. Çünkü kişinin dedektif Kadir'e çarptığı söylendi bana. Aynen bu şekilde bilgi geçildi. Ben olan bilgilerle işlem yaptım.
Harun.
Şöyle normalde
Teğmen daha ben de memnun oldum.
120 artı 30 uygulanacaktı.
FIB'den Harun mu?
Yaralama artı görevi memur engellemek ama ben dedim ki
Evet, memnun oldum.
Kıdemli Teğmen tanıştığıma çok memnun oldum.
departmana geldiniz, bizimle sakin sakin konuştunuz.
Ününüzü duyduk.
Teşekkürler, teşekkürler.
Zorluk çıkarmadınız.
FIB'den Harun gerçekten görevinde yetkili birine benziyor.
Ben aynen inisiyatifimi kullandım. Sadece yaralamadan kestim
Evet.
Çünkü ben
Tüm departman sizin başarınızla çalkalanıyor.
Yani hakkınızda mükemmel şeyler söylüyorlar.
Sağ ol Devrem.
İşte efendim, şöyle bir sıkıntı var orada, bir karmaşa oluyor.
Teşekkür ederim.
O size fark ettiyseniz
Tamamen sizin başarılarınız. Sizin. Biz.
Çok teşekkür ederim.
Evet, bu birinci
Ya inşallah bak şunu istiyorum. İnşallah biri bizi satmamıştır ya. Biri bize destek versin arkadaşlar ya. İnşallah bakalım. Ya da böyle polis mi bastı acaba ya orayı? O kadar merak ediyorum ki. Of. Amına koyacağım. Şu an ne kadar mutlusunuz değil mi siz? Her boku biliyorsunuz şu an. Arslanım. Haber gelmedi. Biz arayalım.
Yani gitgide obez olmaya doğru çünkü.
Tüyü bitmemiş yetimin haklarından. Alo.
Efendim? Efendim Yaşar?
Neredesiniz lan?
Yani sahadayız Yaşar'ım. Sen ne yapıyorsun?
Hesap sormaya geldim.
Ne hesabı soracaksın Yaşar'cığım? Hesabı bana sormayacaksın hayatım. Bak ben ama anlatmaktan bıktım.
Kes lan!
Bak amını sikerim senin. Amına kodumun oğlu bak.
Sus lan, gel buraya.
Çalıştıkça beni çıldırtma bak.
Sus! Adam ol, departmana gel lan çabuk. Gel lan buraya. Sus! Gel lan buraya. Bob mu diyor? Senin adın ne?
Saçı.
Öyle biraz daha konuşursan ağlayacağım ama Melodicim ya.
Niye Yaşar amcanı aramadın bakayım?
Aradım, yoktu.
Çük
Ama doğru söylüyorsun.
Kim bağırıyor ya?
Böyle konuş, ben ağlayacağım şu an. Kıyamam ben sana. Özür dilerim.
Amcam biz hastanede yatalım.
Tabii.
Melodi. Melodi.
Çok üzüldüm Melodicim.
Melodi.
Çocuk ağlıyor şu an.
Hayır ağlamasın, ben de ağlarım bak.
Çocuklar ağlıyor.
Bir de bana bir tek sen aslanım diyorsun şehirde ama diğerlerine kızıyorum.
<laughs> Siktir bok.
Şunu diyorum bana bırak.
Bu da son ölüm çabalarında pezevenk.
Yok.
Buraya sıkışır mıyım?
Şimdi bak ben sana iki çift laf edeyim.
Tabii seni dinliyorum.
Sen diyorsun yani benim derdim polis departmanıylaydı. Onlara bir gözdağı vereyim istedin. Ondan sonra gittin ulaşmak istediğin adamın kardeşini buldun. Mia Carter.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Ona zarar vererek senin amacın işte departmandan birilerine ulaşmaktı.
Eğer varsa bilemem.
Ha.
Ama ben alırdım birini oradan. Saruhan.
Şimdi Saruhan'la
Ne haber lan testere?
Ha, pardon. Naci dedi mi? Özür diliyorum.
Naci. Şimdi şöyle bir durum var. Sen bu kadar plan yaptın da acaba o bıçağı takmadan önce kime taktığını hiç araştırmadın mı kardeşim ya?
Ben her zaman aranızdaydım ve gördüğüm şey taksicilerdi sadece. Zararsız karıncalar pıt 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 diye dolanan karıncalardı. Onları gördüm sadece.
Pıt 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 ya ananın amına koyayım.
Bak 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 bak. Ama yanılmışım. Bu ne amına koyayım lan? Kaç kişisiniz? Bitmediniz lan.
Demek ki bilmediğin sularda Yüzmeyecekmişsin.
yanlış kayaya çarptın.
Yanlış kayaya çarptığımı kabul ediyorum.
Sert bir Kayaya çarptın.